Herkese merhabalar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Mehmet Yalçın Güngör. Bu videoda Kasım Ara Tatili Kamp video serimizin ilkine başlıyoruz. Kasım Ara Tatili Kamp video serimiz beş videodan oluşmaktadır. Bu beş video ile bu zamana kadar öğrendiğimiz konuları tekrar edeceğiz. Birinci videoda mevsimlerin oluşumunu, İkinci videoda iklim ve hava olaylarını, üçüncü videoda D N A'nın yapısını, dördüncü videoda kalıtımı, beşinci videoda da mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon konularını tekrar etmiş olacağız. Tabii bazı okullar üçüncü üniteye başlamış ancak videoları çok uzatmamak ve sıkıştırmamak adına ilk iki üniteyi tekrar edeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Bütün videoların başında işleyeceğimiz konuyla ilgili kazanım bölümü yer alacaktır. Bu Milli Eğitim'in müfredatından alınmıştır. Biz öğretmenler konuyu anlatırken Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu kazanımlara bakarak, ayrıca yayınladığı resmi ders kitaplarının içeriğine bakarak kendi içeriklerimizi oluşturuyoruz. Ayrıca bazen Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorular, yazılılar, bunlar da tabii içerikler açısından önemli. Bazen kazanımlar çok genel çerçeve çiziyor. Bu nedenle biz Milli Eğitim'in yayınladığı farklı kaynaklara da bakarak içerikleri biraz genişletiyoruz. Şimdi konumuza başlayalım. Öncelikle burada değinmek istediğim nokta eksen eğikliği. Biliyorsunuz ki dünyamız dik bir şekilde durmuyor. Biraz yatık bir şekilde yaklaşık yirmi üç buçuk derecelik bir eğikliğe sahiptir. Bunun tabi bazı sonuçları oluyor. Bu eğiklikten dolayı bazı özel bölgeler oluşmuş. Bildiğiniz gibi buradaki kırmızı çizgi ekvator. Şimdi eğiklikten dolayı güneş ışınları belli tarihlerde farklı yarım kürelere dik açıyla düşüyor. Kuzey yarım küreye dik geldiği yer yengeç dönencesidir. Güney yarım kürede dik geldiği yer ise oğlak dönencesidir. Bu bölgeler önemli. Bu nedenle hangi yarım kürede hangi dönencenin olduğunu unutmayacağız. Ayrıca eksen eğikliği güneş ışınlarının farklı yarım kürelere farklı açılarla gelmesine sebep olur. Burada görüldüğü gibi güneş ışınları kuzey yarım küreye daha eğik açıyla geldiği için güneş ışınları daha geniş bir alanı aydınlatırken güney yarım kürede daha dik açıyla geldiği için daha dar bir alanı aydınlatmaktadır. Ve gördüğünüz gibi güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Bu da eksen eğikliğinin bir sonucudur. Eğer eksen eğikliği olmasaydı kuzey ve güney yarımküre ışınları aynı açıyla alacak. Bu nedenle de aynı mevsimler yaşanacaktı. Eksen eğikliği nedeniyle kuzeyde ve güneyde farklı mevsimler yaşanmaktadır. Gelelim dünyanın dolanma hareketine. Artık bu şekli hepimiz çizebiliyoruz diye düşünüyorum. Görüldüğü üzere eksen eğikliği hepsinde mevcut. Eksen eğikliğinde herhangi bir değişiklik yok. Eksen eğikliği nedeniyle kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşandığını söylemiştik. Dolanma hareketi sayesinde de bu mevsimler yer değiştirebiliyor. Eğer dolanma hareketi olmasaydı hep aynı mevsim yaşanırdı. Tamam, kuzey ve güneyde farklı mevsimler ama bu mevsimler hiç değişmezdi. Bu nedenle mevsimlerin oluşmasının iki temel sebebi vardır. Bir, eksen eğikliği, iki, dolanma hareketi. Bu nedenle bu ikisini Unutmayacağız. Bazı özel tarihlerimiz vardı. Şimdi onlara gelelim. Burası yirmi bir Aralık tarihiydi. Burası yirmi bir Mart. Burası yirmi bir Haziran. Burası ise yirmi üç Eylül tarihiydi. yirmi bir Aralık tarihinde ülkemiz Kuzey Yarımküre'de, bu nedenle kış mevsimi yaşıyoruz. Güney Yarımküre ise yaz mevsimi yaşıyor. yirmi bir Mart'a geldiğimizde ise biz ilkbahar yaşarken Güney Yarımküre sonbahar. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde biz yaz mevsimini yaşamaya başlarken Güney Yarımküre kış mevsimini yaşamaya başlayacak. yirmi üç Eylül'e geldiğimizde de biz sonbaharı yaşamaya başlarken Güney Yarımküre ilkbaharı yaşamaya başlayacak. Görüldüğü gibi Kuzey Yarımküre ile Güney Yarımküre farklı mevsimleri yaşıyorlar. Bu tarihlere biraz daha detaylı baktığımızda yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de en uzun gece yaşanır. O zaman bu tarihten sonra artık gündüzler uzamaya başlayacak. Çünkü yaşanabilecek en uzun gece yaşanmış, gündüz en kısa. Bundan sonra gündüzler uzaması bekleniyor. yirmi bir Mart'ta gece gündüz eşitleniyordu. Bu nedenle yirmi bir Mart'ta gece ve gündüz süreleri eşitlenir. Gece gündüz eşitliği var. Buna biliyorsunuz ekinoks diyorduk. Aynısı yirmi üç Eylül'de de oluyordu. Gece süresi gündüz süresine eşit. Buralar ekinoks tarihleriydi. Unutmuyoruz. yirmi bir Haziran'da ise Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanıyor. yirmi bir Aralık'ta uzamaya başlamıştı gündüzler. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz. Tabii bu Kuzey Yarımküre için geçerli, unutmayalım. yirmi bir Haziran'dan sonra da artık Kuzey Yarımküre'de geceler uzamaya başlayacak. Eylül'de gece gündüz eşitlenecek ve yirmi bir Aralık'ta en uzun geceye ulaşılmış olacak. Kuzey Yarımküre'de böyle olduğu için Güney Yarımküre'de bunun tam tersi olacak. Şimdi bir simülatör üzerinden biraz daha detaylı inceleyelim. Simülatörümüze baktığımızda sağ üstte dünya üzerinde hareket ettirebileceğimiz bir kişi var. Bu aslında onun altındaki ekranda göreceğiniz gibi üzerine güneş ışınlarının nasıl düştüğünü gösteriyor. Sol tarafta şu an yirmi bir hatta yirmi iki Haziran tarihinde hemen yengeç dönencesi üzerine getirdiğimde güneş ışınları dik açıyla düşmesi lazım. Yani yirmi bir yirmi iki Haziran yaklaşık dik. Burada gördüğünüz gibi seksen dokuz nokta bir dike yakın açıyla güneş ışınları düşüyor. Burası yirmi bir Haziran ve Kuzey Yarımküre. Ekvatora gidelim. Bakın ekvatora geldiğimizde daha eğik açıyla geliyor, altmış beş nokta yedi. Oğlak dönencesine indiğimde çok daha eğik, kırk bir nokta iki. O yüzden burası kış yaşarken kuzey yaz yaşıyor. İlerletiyorum. Şu an Ağustos ayına geldik. Bakın aşağıda zaten ay, burada da günler yazıyor. Ağustos ayında açılar azaldı. İlerletiyorum. Eylül, hatta böyle yaklaşık yirmi üç Eylül gibi gelelim. Bakın güneş ışınları ekvatora dik düşüyor. Hemen karakterimi ekvatora getiriyorum. Ekvator bölgesi dik açıyla alıyor. Böyle çok milimetrik ayarlamadığımız için tam doksan göstermeyebilir ama ekvator dik alıyor. seksen sekiz nokta dokuz seksen dokuz gibi. İlerletiyorum. Şimdi güneş ışınları eğik gelmeye başladı. Yaklaşık olarak yirmi bir Aralık'a getirdiğimde de Oğlak dönencesi üzerine dik açıyla gelmiş olacak. İlerlettiğim zaman yirmi bir Mart'ta ekvator bölgesine dik gelecek. Hemen karakterimi ekvatora getiriyorum. Bakın ekvator dik alıyor. Şimdi konumuza devam edelim. Simülatörde dik düşmesini biraz daha detaylı incelemiş olduk. Şimdi bize bazen sorularda sadece bir görsel verilebiliyor. Yani burada soldaki gibi. Güneş ışınları dünyanın üzerine bu şekilde geliyor. Bu hangi tarih olduğunu çıkarabilmemiz lazım. Burada dikkat ederseniz güney yarım küre güneşe dönük. Yani şu çizgiyi şöyle baktığımız zaman güney yarımkürenin büyük bir kısmı aydınlık. Yani yaz yaşıyor diyebiliriz. Güney yarımküre güneşe dönüktür diyebiliriz. Zaten güney kutup noktasıyla kuzey kutup noktasına baktığımızda güney kutup noktası bariz bir şekilde güneş alıyor. Kuzey kutup noktası ise karanlıkta. Bu güneyde yaz yaşanan tarih, yani yirmi bir Aralık tarihi olmalı. Bu şekilde tarihleri anlayabilmemiz lazım. Yandaki şekle baktığımızda ise aslında bunun tam tersi, güneş ışınlarını takip ettiğimizde güney yarımküreye güneş ışınları daha eğik geliyor. Kuzey yarımküreye de dik geliyor. Bakın kuzey kutup noktası aydınlık, güney kutup noktası karanlıkta kalmış. Bu aydınlık karanlığı vermezse belki şöyle de yapabilirsiniz. Güney kutup noktasına ulaşan bu çizgiyi çekin. Bir de kuzey kutup noktasına ulaşan bu çizgiyi çekin. Güneş ışınlarının kat ettiği yollara baktığımızda aslında daha kısa mesafe kuzey kutup noktasına ulaşması. Bu nedenle kuzey güneşe dönük ve kuzeyde yaz yaşanıyor diyebilirsiniz. Güneyde de o zaman kış yaşanıyordur. O zaman bu yirmi bir Haziran tarihidir. Bu şekilde tarihleri verilen şekilden çıkarabilmemiz çok önemli. Devam edelim. Bazen de bize bu şekilde sanki eksen eğikliği yokmuş gibi verebilir. Aslında gerçekte böyle değil ama ekinoks tarihlerinde eksen eğikliğin etkisi ortadan kalkıyor. Eksen eğikliği kalkmıyor. Yani bunun etkisi biraz kalkıyor. O zaman bunun ekinoks tarihi olduğunu, gece gündüz eşitliği olduğunu unutmayacağız. Şimdi biraz da gölge boylarından bahsedelim. Çünkü M E B'in yayınladığı bazı örnek sorularda gölge boylarına değiniyor. Onu da bir simülatör üzerinden inceleyeceğiz. Simülatörümüzde sağ üstte bir karakter ve güneşin bulunduğu noktayı görebiliyorsunuz. Bu karakterimizin altında bir gölgesi oluşuyor. Şu an gölgesi çok küçük. Altta tarih yer alıyor. Soldaki ekranda ise bir konum bulunuyor. Bu kuzey yarımkürede Nebraska Üniversitesi'nde. Burada bakın kırk nokta sekiz derece kuzey, yani kuzey yarımkürede biliyorsunuz sıfır derece tam ekvator. Burada da saat yer almakta. Saat de on üç yirmi sekiz aslında, yani öğlen vakti, güneşin tepede olduğu vakit. Tarihi ben tam yirmi bir Haziran'a ayarladım. Alttan sardırdığımda güneşin hareketini ve gölgenin nasıl değiştiğini görebileceğiz. Şu an yirmi bir Haziran'da Kuzey yarımkürede yaz yaşanıyor. Yazın başladığı tarih hatta. Gölge en küçük, güneş ışınları çünkü dik geliyor. Tabii ki yengeç dönencesi olmadığı için güneş ışınları tam doksan derece değil ve gölge sıfır değil. Dike yakın alıyor burası. Şimdi sardırıyorum. İlerlettiğimde Bakın Temmuz'a geldim. Sağ üstten takip edin. Gölge nasıl değişiyor? Temmuz. Bakın gölge uzuyor. Ağustos. Yaz yaşasak da yirmi bir Haziran'a göre daha eğik açıyla gitgide. Çünkü sonbahara gidiyoruz. Ağustos'tan sonra sonbahar. Bakın gölgemiz uzadı. İlerliyorum, ilerliyorum. Daha da uzadı. Kışa gidiyoruz kuzey yarımkürede. Aralık. Yaklaşık yirmi bir Aralık durdurabilirsem. Evet, yirmi bir Aralık'ta bakın gölgemiz oldukça uzun. Güneşe baktığımızda oldukça eğik geliyor. Buradan sonra ilerlettiğimde artık güneş daha dik gelmeye başlayacak. Günler uzamaya başlayacak yavaş yavaş. Bu nedenle gölgemiz kısalmaya başlayacak. Bakın gölgemiz kısalıyor. Mart'a geldik. Gölgemiz kısaldı. Tabii ki en kısa yirmi bir Haziran'da olacak. Bakın hızlıca sardırıyorum. Gölgenin hareketini görün. Güneşin hangi noktalar arasında gidip geldiğini ve gölgenin nasıl değiştiğini buradan görebilirsiniz. Şimdi gelin bununla ilgili grafik çizelim. Notlarımıza tekrar döndüğümüzde sorularda gündüz süresi ve gölge boyu olarak karşılaştığımız bazı grafiklere yer vereceğiz. Bunları biraz hatırlayalım. Şimdi tarih olarak ben bu noktayı yirmi bir Mart alacağım. Hemen daha sonrasında yirmi bir Haziran, sonra yirmi üç Eylül ve sonra yirmi bir Aralık. Sırasıyla gidelim. Bu kuzey yarımküre için yengeç dönencesinde olduğunu düşünelim. yirmi bir Mart'ta yengeç dönencesinde gölge boyumuz sıfır değildir. Belli bir miktar gölge boyu vardır. Ancak yirmi bir Haziran'da güneş ışınları dik geleceği için gölge boyumuz sıfıra ulaşacaktır. yirmi üç Eylül'de gölge tekrar artmaya başlayacak ama yirmi bir Mart'la aynı olacak. Buna dikkat edelim. yirmi üç Eylül'de yirmi bir Mart'la aynı gölge boyuna ulaşıyor. yirmi bir Aralık'a giderken gölgemiz daha da artacak. Bunun sebebi güneş ışınları eğik açıyla gelecektir. O yüzden bu şekilde bir grafiğimiz olması gerekiyor. Aynı şekilde gündüz süresine bakalım. Bu da kuzey yarımkürede hani yengeç dönencesi olsun. Çok fark etmez burada gündüz süresinde dönence üzerinde olup olmaması. yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık. yirmi bir Mart'ta gece ile gündüz süresi eşittir. Şuraya on iki saat olarak belirtirsem yirmi bir Mart'ta bu şekilde çizmiş olalım. yirmi bir Haziran'da gündüz süresi kuzey yarımkürede artacak. En uzun gündüz yaşanacak. Bu nedenle buradaki gündüz süresini biraz daha yukarıda yapıyorum. yirmi bir Eylül'de Yine ekinoks gece gündüz eşitliği yaşanacak. Bu nedenle yirmi bir Mart'la aynı olması gerekiyor. Bunlara dikkat edelim grafiğimizde. yirmi bir Aralık'ta ise en kısa gündüz yaşanacak, en uzun gece. O yüzden biz gündüz süresini biraz daha diğerlerinden kısa yapacağız. En kısa gündüz. Bazen bunların yanında geceleri de çizebiliyorlar. Yani onu da şöyle ekleyeyim isterseniz. Burada gece gündüz eşit olduğu için aynı yapacağız. yirmi bir Haziran'da kısa olacağı için gece süresi kısa. yirmi üç Eylül'de eşit. yirmi bir Aralık'ta en uzun gece yaşanıyor. O yüzden burada gece süresi bu şekilde olacak. Kırmızıyla gösterilenler gece. Bazen ikisini de verebiliyor. Hatta bu senenin yazılı örnek sorularında ikisini de vermişti. Mevsimlerin oluşumu konumuzun tekrarını bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.